AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, vatandaşları aşı olmaya davet etti. Milletvekili Bulut, pandemi ortadan kalkıncaya kadar maske, mesafe ve hijyen kurallarına da devam edilmesi gerektiğini söyledi.
Türkiye pandemiyle mücadeleye devam ederken bir yandan da aşılama çalışmalarına hız verdi. Elazığ'da da aşılama çalışmaları devam ederken AK Parti Elazığ Milletvekili ve M K Y K üyesi Metin Bulut, şehir genelinde birçok noktada aşılama çalışması yapıldığını anımsattı.
Elazığ'da yaklaşık iki yüz noktada aşılama çalışması devam ediyor. Değil belirli noktalarda artık vatandaşımız istediğinde Sağlık İl Müdürlüğümüz istenilen köye ekip göndermek suretiyle yerinde istediği aşıyı yapabilecek imkanlara sahip.
Bulut, yeniden kapanmaların olmaması için aşı olmayan vatandaşları aşıya davet etti.
Normalleşmenin yolu hakikaten herkesin aşılanmasından geçiyor. Şu anda yüzde altmışlardayız ilk aşıda, ikinci aşıda yüzde otuzlardayız. Ama bunu yükseltebiliriz. Bakın elimizde çok büyük bir imkan var. Neden bahsediyorum? Dünyanın pek çok ülkesi aşı dahi bulamazken bizim ülkemizde istediğiniz aşıyı istediğiniz yerde, hatta evinize davet etmek suretiyle olabiliyorsunuz ve bilabedel bir T L ödemeden aşı e, yapma imkanına sahipsiniz. Bir daha işte kapanmalar olsun istemiyoruz. Bir daha e, mevcut yaşamış olduğumuz sıkıntılar yaşansın istemiyoruz. O yüzden bir an önce ben buradan sizin aracılığınızla bütün Elazığlı hemşehrilerimin hepsini e, aşıya davet etmek istiyorum.
Vaka sayılarındaki artışı aşı yaptırmayanların oluşturduğunu belirten Bulut, aşı karşıtlarının söylemlerine kulak asılmaması gerektiğini kaydetti.
Hasta olanların, yani yeniden yakalananların çoğunun e, aşı yaptırmayanlar olduğu, hatta entübe e, olanların çoğunun aşı yaptırmamış kişiler, bir kısmının da sadece bir aşı yaptırıp diğer aşıları eksik bırakmış olan kişilerden oluştuğunu gördük bugün almış olduğumuz raporda Sağlık İl Müdürlüğü'nde. O yüzden aşının, aşının koruyucu özelliği artık Türkiye genelinde herkes tarafından biliniyor. Tabii bir yandan da suyu bulandırmak isteyenler oluyor. Aşının yan etkilerinin olduğundan falan bahsediliyor ama asla ve kata bu tür yan etkilerinin olmadığını bu konudaki otoriteler söylüyor. Yani e, bu konuyu en iyi bilen, bu konuda bilimsel çalışma yapmış, bilimsel araştırmalar yapmış olan herkes ilk ağızdan e, bunun işte bir şehir efsanesi haline dönüştürülen yönüyle bir etkisinin olmadığından bahsediyor.
Bunları dikkate almak lazım. Ben bir kez daha sizin aracılığınızla daha güzel, daha normal bir Elazığ için bir an önce bütün vatandaşlarımızın, bütün hemşehrilerimizin aşı olmalarını talep ediyorum.
Bulut, maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyma noktaları konusunda da uyardı.
Pandemi ortadan kalkıncaya kadar yani e, temizlik, maske ve mesafe. Artık bunlar e, bizim olmazsa olmazımız. E, Bunları da yine e, takmaya, bu, bunlara dikkat etmeye e, devam edeceğiz inşallah.